Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Nasılsınız, iyi misiniz? Arkadaşlar, ben de yeni bir tane hesap aldım. Bir arkadaşım sağ olsun, o bana verdi. Ben dedim, ben bu hesaptan biraz kutu açayım. Bakın kaç tane kutu çıkacak. Arkadaşlar, bir de şu tavukların sesinden dolayı özür dilerim. Şansa öyle bir ses çıkarıyorlar da neyse. Arkadaşlar, 5 tane malzeme, 10 tane premium, 7 tane klasik var. Bir tane de özel kutumuz var. İçinden maskara var. Maskara maskara. Neyse, bunu en son deneyeceğiz. Ve de 19 tane bonus kartımız var. Bonus parası mı artık ne? Onu bilmiyorum artık. Neyse arkadaşlar, ilk önce şansımızı bir çıkaralım. Şans çıkarsa iyidir, çıkmazsa kötüdür. Bakalım, hepsini teker tek deneyeceğiz. Şu geçe basayım da. Maşallah. Neyse. Evet, bu kadar kaldı. İlk önce deseniz ben her zaman premium'dan başlarım. Evet, premium. Bak, istediğim set bu. İstediğim set. Yani bu seti bana verse yeterli. Ben asla onlu açmam. Onlu açtığımda zaten pişman oluyorum insan. İlk önce tekliden başlayalım bakalım. Ne çıkacak? Bakalım. Tekli tekli. Oo, valla şans iyi değilmiş. Neyse, ben şansımdan asla vazgeçmem. İlla bir şey verecek bana. Ya ben bu seti tek istiyorum ha valla. Bir de karakterini erkek yap, üf. Tam güzel oldu. O seti bana versin, ben zaten başka bir şey istemiyorum. Bakalım bu sefer ne verecek. İyi, valla vermiyor ya. Ola ver. Bu kadar kutu biriktirmişim, vereceksin illa ki. Bakalım. Bu sefer de vermezse kesin ben şu malzemeye geçeyim, malzeme. Bakalım. Ola hala vermiyor. Vallahi dur, diğerine geçelim. Malzeme gel buraya. Ben asla burada hiçbirine bakmam yani bunlara bakmam. Sadece bu araca bakarım. Bu araç bana verse yeter de artar. Bunları desem bunlar çöp zaten. En güzel araba. Bakalım ne verecek. Bakalım. Hala bir şey vermiyor ya. Ne biçim bir iş bu? Bugün niye şansımız yok? Ya ben niye buna basıyorum? Araç istiyorum ben. Bakalım bu sefer ne verecek?
Ya hala aynı, bu niye ver... Şansa bu niye vermiyor ya? Bu sefer de hızlı hızlı açacağım ben. Bakalım. Eğer olmazsa bu sefer hızlı hızlı açacağım. Ya valla vermiyor. Valla geçe basıyorum ha. Bakalım geçe basınca ne veriyor. Ya güzel bir şey istiyoruz, onu da vermiyor ya. Neyse basalım. Hala aynı. Bu niye böyle yapıyor ya? Valla bu kadar kutu biriktirmişim, bir şey çıkmazsa valla deliririm ya. Tamam ben ne yapayım kübezi? Neyse bu klasiğe gelelim bakalım. Klasik bize ne verecek? Klasik sadece bu emoji. Bu emojiden başka bir şey istemiyorum. Yani ondan başka bir şey gelirse delireceğim. Sanırım bu hızlı açmada eğer yüklenme gelirse bir şey çıkıyor. O zaman hadi deneyelim bakalım. Eğer yüklenmeden güzel bir şey gelirse var ya, tamamdır. Tamam ben ne yapayım bunu, tövbe tövbe. Guti bizi pişman ettirdin ya bu kadar kutu toplamada. Hah. Vallahi bu kadar kutu toplamada bizi pişman ettirdi ya. Bakalım bu sefer. Ben bu sefer 3 tanesine var ya, 3 tanesine öyle bir hızlı basacağım. Bakalım. Lan oha amına koy. Tövbe tövbe ya. Bir şey vermedi ya. Dur ben şu iki şeyi çıkarayım da. Sonra diyecek bunları istiyor, onları verecek. Lan bunu verse var ya başka bir şey istemiyorum ha. Lan ben şu keçi bir çıkarayım. Valla bu ne ya? Şans niye bu kadar kötü? Ya bugün niye şansımız kötü? İyi mi? Ya bu niye böyle yapıyor ya? Lan bari bunları ver. Destansı vermiyorsun. Tamam anladık, bari bunları ver ya. Hala aynı ya. Yüklenme gelmiyor. Yüklenme gelse bir şey verir. Niye vermiyor ya bu? Dur son bir defa da yapacağım. Bakalım ne verecek. Bakalım bakalım. Lan vermiyor ya. Niye vermiyor ya?
Ver ver ver, hadi ver ya. Ya ben ne yapayım bunu, tövbe tövbe ya. Nereden verdi onu? Ha, buradan vermiş. Çantayı Ah. Vay be, şansa bak ya. Bakın buradan bir şey verdi mi? Yok, vermedi. Bu ne biçim bir şans ya? De git. Zaten senin yüzünden sana öyle oldu. Çantaya bak Allah'ını seversen. Ne biçim çanta bu? Vermeseydin ne olurdu ya? Tövbe hiç oynamam. Neyse, tava yine değil. Zaten tavadan başka bir şey yok. Bakalım kulağına. Ya bu kadar şanssızlık da olmaz ya. Neyse, son bir bu kaldı. Ben vallahi öyle bir şanssızım ki vallahi işe güvenmiyorum çıkacağına. Neyse bakalım, inşallah güzel bir şey çıkar ya. Oha! Oha oha! Lan ben ne istedim, bu ne verdi bize ya? Ya böyle bir şans olur mu ya? Yok ya. Ben ne istedim, o bize ne verdi? Neyse arkadaşlar, zaten bugün şansımız da çok fazla kötüydü. Neyse, iyi günler. Hoşça kalın. Takip etmeyi de unutmayın ha. Bakın bu kutuları sizin için biriktirmiştim. Görüşmek üzere.